Bolu'nun Yeniçağa ilçesine bağlı üç yüz nüfuslu Eskiçağa köyünde iki bin on dört yılında şiddetli yağmur köyün içinden geçen derenin taşmasına sebep oldu. Derenin taşmasıyla birlikte köydeki evlerin büyük bir kısmı ve köyün üst yapısı tamamen zarar gördü. Yaşanan sel felaketinin yanı sıra köyün çevresindeki büyük kayalar da evlerin üzerlerine yuvarlanarak büyük zararlara yol açtı. Yaşanan felaketin ardından hazırlanan raporda genel hayata etkililik kararı çıkarılarak afet bölgesi ilan edilen Eskiçağa köyünün uygun bir yer bulunarak taşınmasına karar verildi. Alınan kararın üzerinden yedi yıl geçmesine rağmen taşınamayan köy sakinleri Kastamonu'da yaşanan sel felaketinden sonra korkularının arttığını belirterek yetkililerden bir an önce adım atılmasını istedi. Köyde yaşayanların en büyük korkularından birisi de evlerinin çevresinde bulunan büyük kayalar. Zamanla parçalara ayrılan ve yuvarlanan kayalar evlerde derin çatlaklara sebep oluyor. Kayaların yuvarlanmasını tahtalarla destek yaparak engellemeye çalışıyorlar.
Bu evler kaya düşmesinden etkilenen evler. Bu hem kaya düşmesinden etkilenen ev hem de sele maruz. Yani şuraya kadar su çıkan bir ev. İçerisine kadar, yarısına kadar su doldu.
Yağmur yağdığında uyuyamıyoruz, bekliyoruz sırayla. Veya yukarıda samanlık var, samanlığa kadar geçen eşyaları komple taşıdık. Buzdolabını, çamaşır makinenin bazılarını taşıyabildiğimizi taşıyoruz, taşıyamadığımızı kalıyor. Tamire götürdük. Altları komple kum doldu makinelerin falan bir şeyler. Zorluk çok. Allah'a dua ediyoruz. Başka bize yardımcı olacak varsa hep olsun. Ne diyelim, Bolu Valiliği şimdi bizim şeyimiz çıktı ama gelip ilgilenen olmadı. Ama yarın birden geldiği zaman, şimdi şu anda kesim de var. Aynı oranın şeyin hesabı, Kastamonu'nun hesabı, Tomruklar bu köprüyü kattığı zaman gelecek, vuracak. O zaman garanti gidecek. Canımıza bir şey olmasın diyoruz ama olur ya, yorgun oluyoruz, köydeyiz, çalışıyoruz. Girmişiz yetmiş yaşımıza, uyuyakalırız. Allah alnımıza da yazdıysa öyle de olabilir. Buna da bir şeyimiz yok. Kayalar zaten bir geldi. Bir geldi, bizim buraya kadar da geldi. Ondan sonra komşunun ahırına girdi. Orada kaldı. Yoksa bu kayalar ondan sonra daha da parçalandı. Or- oradakiler var. Şunlar var. Az geriden şöyle baktığın zaman ağaçlar dayalı olan taşlar var. O kayalar geldiği zaman yine tehlike. Günler.
Evet, taşlar daha fazla riskli. Şimdi orayı bu yana akıyor. Bu patlatmadan mı bir şey yapar? Bu patlıyor. Arada patlatıyor evvelden fazlaydı.
Aşağıya düşme ihtimali oldukça yüksek. O çatlaktan koptuğu anda, yani şu düşen kaya beş yüz kilo bir tona yakın mesela. Onun önünde kim zapt edebilir?
iki bin on dört yılı Haziran ayının altısı, altıncı günü, altı Haziran'da burada büyük bir sel olayı yaşadık. Devasa bir sel oldu. Ee, şu iki tane köprümüzün arası tamamen e, taşla, toprakla doldu. Ondan sonra buradan tam aşağıdaki tarihi camimizin, tarihi hamamımızın önünden tarihi camimizin önüne kadar, alt mahalleye kadar komple altyapımızı, kilitli taşlarımızı bozduğu gibi e, birçok evimizin hemen hemen yarısına kadar sular doldu. E, Allah'tan ki bu sel gündüz oldu. Gece olsaydı can kaybı da olabilirdi. Ve bundan dolayı e, Devlet Su İşleri ve AFAD İşbirliği ile hazırlanan rapora istinaden e, Bakanlar Kurulu kararı çıktı. Gem, e, kaya düşmesi olayı var. Şu sağ tarafta gördüğünüz gibi hem de selden mütevellit ikisini birleştirdiler AFAD ve Devlet Su İşleri. Bundan dolayı genel hayata etkililik kararı çıktı. Köyün taşınmasıyla ilgili genel hayata etkililik kararı çıkartılmış Bakanlar Kurulu kararında ve bu köyün taşınması gerekiyor. Yani başka bir yere nakil edilmesi konusunda Bakanlar Kurulu kararı var. E, buna rağmen e, yedi yıl geçmesine rağmen henüz bir e, kayda değer bir yol alamadık. Yer bulamıyorlar. Yer bulamadığı gerekçesiyle bu köy taşınamıyor. E, şu son zamanda Kastamonu'da olan selden dolayı buradaki insanlar daha da tedirgin oldu. Biz bu e, Eskiçağ Köyü'nün ikinci bir Kastamonu Bozkurt olmamasını istiyoruz. Çünkü burada her an yağmur yağarsa metrekareye oradaki gibi dört yüz kilogram değil de yüz yüz elli kilogram yağmur düşerse bizim bu bölgemize burayı rahatlıkla götürür. Ve insanlarımız yaşlı. Bu köyün en genç insanlarından birisi benim, altmış dört yaşındayım.
Yani bu insanlar gece böyle bir şey olursa kaçma şansları da yok yani. Canlarını da kurtaramazlar. İkinci bir Bozkurt olayı yaşamayalım. Kastamonu Bozkurt olayı.